Arapçada yemin harfi, kasem harfi nedir? Arapçada isimlerin başına gelerek onlara yemin anlamı katan iki harf vardır. Bunların biri vav ve diğeri de T harfidir. Bu iki harf kelimelerin veya Allah lafzının önüne gelerek yemin ifade eder. Bunları biraz daha detaylı olarak ilerleyen slaytlarda göreceğiz ve örnek ayetlere de bakacağız inşallah. Yemin harfi başına geldiği kelimeye yemin anlamı yani kasem anlamı katar. Bu harflere biraz önce söylediğim gibi kasem harfleri de denir. Bunlar vav ve T olarak iki tanedir. Genellikle yemin harfleriyle başlayan cümleleri ya da kelimeleri yeminin cevabı olarak adlandırılan diğer cümle ya da kelime grubu takip eder. Yeminin cevabı inne, le ya da legad edatları ile başlayabilir. Kasem harfleri aynı zamanda harfi cerdir ve ismin başına gelir. Yemin harfi yani kasem harfi başına geldiği kelimenin harekesini esre yapar. Bu önemli. Buna dikkat etmek lazım. Yemin olduğu bu şekilde anlaşılır. Başında vav ve t harfi bulunan kelimenin harekesi esre olduğu için o kelimenin yemin olduğu anlaşılır. Kasem harfleri mealde andolsun ki, yemin olsun ki, kasem ederim ki, hakkı için şeklinde tercüme edilebilir.
Kasem vavı olduğu gibi bağlaç olarak V anlamı veren vav harfleri de vardır. Burada dikkat etmemiz gereken konu, eğer vav harfinden sonra gelen kelimenin son harekesi esre ise o vav kasem vavı, eğer esre değil ise bu sefer bağlaç anlamında kullanılan V manasını veren bağlaç vavı olarak görürüz. Şimdi burada bir örneğimiz var. Burada baktığımızda vallahu dediğimizde V harfi Allah lafzı celalinden önce gelmiştir. Şimdi burada Allah'a yemin olsun mu yoksa ve Allah mı dediğini anlamamız için son hareke burada esre ise yemindir. Esre değil ise yemin değildir. Gördüğünüz gibi vallahu ve ötreli bir son hareke olduğundan burada yemin olmadığını anlıyoruz. Bakın burada görüyorsunuz Allah lafzı celalinin harekesi, son harekesi ötredir. Dolayısıyla biz bunun yemin olmadığını anlıyoruz. Kasem vavı somut ya da soyut varlıkların başına gelebilir. Ayrıca Allah lafzı celalinin başına da gelebilir. Burada iki örneğimiz var. Vel kitabi. Kitaba yemin olsun. Bakın son harekesi esre. Vallahi. Burada yine Allah'a andolsun, Allah'a yemin olsun anlamındaki ve yemin vavı Allah lafzı celalinin son harekesini esre yapmış ve böylece yemin olduğunu bize bildirmiş oluyor. Bakın görüyorsunuz son hareke esre. Yine burada son hareke esre. Kasem T'si yine T harfi kasem olarak kullanılabilir, yemin olarak kullanılabilir ama buradaki vav'dan farkı, kasem vav'ından farkı T olarak kullanılan kasem harfi sadece Allah lafzı celalinin önüne gelir. Somut, soyut başka kelimelerin önüne gelmez. Sadece tallahi olarak söylenir. Burada yine bir örneğimiz var. Dikkat edecek olursanız tallahi yine esreli olarak son harekeyi görüyoruz. Yine örnek ayetlerle konuyu biraz daha pekiştirmek istiyoruz. Burada Davut Kaya hocamızın sesiyle ayetlerin okunmasını ve arkasından da mealini duyacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken kasem vavı veya kasem t'si olarak gelen yemin kelimesinin son harekesinin esre olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor.
Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Sonra onların şirklerinin vardığı son nokta, sığınacakları tek yalancı özrü, Rabbimiz Allah hakkı için vallahi biz müşrik değildik demekten ibaret olacaktır.
والكتاب المبين.
Açık olan ve gerçekleri açıklayan bu kitaba yemin olsun.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Kardeşleri de şöyle dediler: Vallahi de tallahi de Allah seni bize üstün kılmıştır. Doğrusu bizler suçluyduk.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Allah şahittir ki biz senden önce birçok ümmete kendilerini irşad etmeleri için rasuller gönderdik. Fakat şeytan onların batıl işlerini kendilerine güzel gösterdi. Bu yüzden peygamberlerini yalancı saydılar. İşte şeytan dünyada olduğu gibi bugün de onların dostudur. Onlara gayet acı bir azap vardır.